26. Taraflar Konferansı'nda iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında alınan kararların, atılacak somut adımların ortak evimiz dünya için son derece kritik hale geldiği bir dönemden geçiyoruz. Doğal kaynaklarımızı, dünyamızı koruyacak adımları atmadığımız takdirde daha büyük bir belirsizliğe doğru sürükleneceğiz. Dünyanın dört bir yanında yaşanan ve her gün farklı bir türüyle karşılaştığımız afetler bunun en somut göstergesidir. Türkiye olarak iklim krizinin neden olduğu bu afetlerle mücadelemizi 20 yıldır etkili bir şekilde sürdürüyoruz. Son olarak ülkemiz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin oy birliğiyle aldığı karar neticesinde Paris Antlaşması'na taraf olmuştur. Hemen akabinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 2053 net sıfır emisyon hedefiyle yeşil kalkınma vizyonumuzu dünyaya ilan ettiler. Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bu vizyonun bir neticesi olarak bakanlığımızı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak değiştirdik. Bakanlığımız uhdesinde kurduğumuz İklim Değişikliği Başkanlığımızla iklim kriziyle mücadelemizde daha etkin strateji ve politikalar geliştireceğimiz gibi yine yapacağımız çalışmalara katkı sağlayacak yeni bir döneme girdik. İklim değişikliğine yönelik politika, hedef ve düzenlemelerin yer aldığı iklim kanununu hazırlıyoruz. Türkiye'nin iklim değişikliği stratejisini ve ulusal katkı beyanını 2053 hedefiyle güncelliyoruz. Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum için gereken eylem planını da devreye aldık. İklim dostu ve temiz üretim teknolojilerine yatırımların destekleneceği emisyon ticaret sistemi altyapısını oluşturuyoruz. Bölgesel ve yerel iklim değişikliği eylem planlarımızla şehirlerimizi iklim değişikliğine dirençli hale getiriyoruz. Cumhurbaşkanımızın saygıdeğer eşi hanımefendinin öncülüğünde yürüttüğümüz Sıfır Atık projesini ülkemizin tamamında yaygınlaştırıyoruz. Orman varlığımızı 20.8 milyon hektardan yaklaşık 23 milyon hektara yükselterek yutak alanlarımızı çoğalttık ve son 5 yılda ormanlaştırma faaliyetlerimizde Avrupa'da birinci, dünyada ise 6. ülke olduk.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının kurulu gücümüzdeki payını %53'e çıkartarak bu alanda dünyada 12. Avrupa'da ise 5. sıraya ulaştık. Şehirlerimizin nefes alması için her ilimize millet bahçesi yapıyor, ekolojik koridorlar ile de biyolojik çeşitliliğe can suyu veriyoruz. Korunan alanlarımızın sayısını, miktarını arttırıyor. Böylece doğal kaynaklarımızı kirlenme ve yok olma tehlikesine karşı koruyoruz. Türkiye olarak dünyamızın, evlatlarımızın geleceği için iklim kriziyle mücadele çalışmalarımızı kararlılıkla yürütmeye devam edeceğiz. Saygıdeğer bakanlar, kıymetli katılımcılar, iklim değişikliğine yol açan sorunların ortaya çıkmasında tarihi sorumluluğu olan ülkelerin de aynı samimiyetle elini taşın altına koyması şarttır. İklim değişikliği sadece bir çevre meselesi değil, tüm ülkeleri derinden etkileyen bir kalkınma, bir güvenlik meselesidir. Bizlere düşen görev bu tehdit karşısında hakkaniyete dayalı adil bir yük paylaşımıyla tedbirlerimizi almak, yükümlülüklerimizi süratle yerine getirmektir. Büyük düşünür Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi öğüt verecek insana değil, örnek alacak insana ihtiyaç vardır. Biz her zaman bu bilinçle hareket ettik. Küresel hiçbir soruna, krize, çağrıya kayıtsız kalmadık ve bundan sonra da bugüne kadar iklim değişikliğiyle mücadelede çevrenin korunmasına üstümüze düşen sorumlulukları kararlılıkla yerine getirdiğimiz gibi bugünden sonra da yerine getirmeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle daha adil bir dünya mümkündür inancından hareketle ülkemiz iklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkelerin yanında olmaya devam edecektir diyor. Sizleri bir kez daha saygı ve hürmetle selamlıyorum.